Buraya park ediyoruz. Biraz erken geldik.
Bir yandan bunu yap.
Zaten dokuz ile on altı arası diyor ya saat.
Şurada
Daha dokuz olmadı abi.
Ama kapalı diyor bak.
labirent gibi, gibi ki. Yani her yerde çeşit çeşit
Kilise. Şuradan merdiven vardı ya şuradan.
şeyler var. Burası kilise belli.
Kilise. Bu gözetleme kulesi. Mini kule.
Yani arkadaşlar arı kovanı gibi her tarafta bir şey var. Yani ge- gezmesi enteresan. Diğer gezdiğim yerlere pek benzemiyor. Burada bir çatı görüyorsunuz. Bu burada bir ufak kafeterya var.
Limonata kafeteryanın üstü burası.
Erken geldiğimiz için <laughs> limonata satıyorlar iki buçuk euroya.
yirmi beş lira.
iki buçuk euro.
Ha euro mu? Ha.
Euro'ya göre belirlemişler fiyatı.
Genelde yabancılar geliyor buraya.
Evet.
Of. Manzara müthiş.
Ne manzara be Necmi be.
Vallahi.
Evet abi, muhteşem. Havada bugün yanacak anlaşılıyor.
Evet, anlaşıldı.
Altından geçtik ya.
Şuraya kadar çıkacağız.
Şuradan geldik şöyle girdik ya.
Yani labirent gibi.
Limonata satılan yer.
Esasında yönlendirmeler biraz eksik burada.
Buraya niye kiremit yapmışlar?
Bak kafeterya buraya döşemiş sandalyeleri. Buradan Girne'yi doya doya seyrediyorsunuz arkadaşlar.
Oo.
Burası seyir, seyir hocası.
Seyir hocası.
Hı hı.
Kraliyet erbabının
Girne ayaklarının altında. Hala bitmedi. Bayağı yorucu arkadaşlar. Yapamadık. Ama buraya geldik. Oraya öbür taraftan çıkışı var mı bilmiyorum. Turist kafilesi gelmiş. En tepeye çıktık arkadaşlar.
Zamanında değil mi?
Katı varmış tabii. T burçları gözüküyormuş yani. Bak burada da var.
Evet, harbiden en tepeye çıktık.
Evet.
Öyle böyle değil. Zirvenin zirvesi.
Daha gidiyor. Bak Paratone'nin oraya kadar gidiyor. Türkiye dağları gözüküyor.
Hilarion Kalesi görüntüsü itibarıyla pek çok filme, resme konu olmuştur. Orta Çağ dönemlerindeki kale denilince akla hemen Hilarion Kalesi gelir. Girne'de bulunan ve ulaşım açısından biraz zahmetli olan kaleye yaklaşık bir saatte ulaşabilirsiniz. Yollar düzgün. Kale milattan sonra dördüncü yüzyılda inşa edilmiş olup Kıbrıs'taki her medeniyet tarafından savunma amaçlı olarak kullanılmış, aynı zamanda zamanın aydınları için her zaman cazibe bir merkezdir. İnziva içinde tercih edilmiştir. Kalenin büyüleyici görüntüsü, Kıbrıs'ın muhteşem bir yerinde olması, eşsiz manzaralarıyla mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Yüksek bir konumda olduğundan dizleri sağlam insanların burayı ziyaret etmesini tavsiye ederim. Ben gezdiğimde çok yaşlı insanların, turistlerin buraya çıkmaya çalıştığını da gördüm. Çoğunu da ikaz ettim. Geri dönün, çıkamazsınız diye. Birçoğu da geri döndü zaten. Burada manzarası sayesinde Girne'yi çok daha güzel bir konumdan izleyebilir, seyredebilirsiniz. Mutlaka görün derim bu kaleyi. Burası Kraliyet Sarayı'ymış. Girne'nin bu tarafını görüyorsunuz. Gelin. Kalenin öbür tarafından Girne'nin bir kısmını görüyorduk arkadaşlar. Bakın.
Okuyalım ya.
Ne diyor bu hep İngilizce.
Bu abi Kıbrıs Barış Harekatı'nı anlatıyor. Cengiz Topel'i anlatıyor.
İngilizce anlatıyor biraz ki.
Türkçesi yok mu abicim? Ha şurada. Türkçesi burada.
Al işte al. Bunlar var ya, bunun yüzü hürmetine yaşıyoruz biz buralarda ya. Allah rahmet etsin.
Ha burada burada bak burada.
Mucizevi tank. Haliyle paletleri burada parçalanmış. Buraya sermişler. Paleti bayağı da uzunmuş paleti.
Kalıcı olsun demişler abi.
He?
Kalıcı olsun demişler.
Abi nasıl olabilir bu ya?
Bakın o mekan.
O zaman böyle yol mol bilmem ne hiçbir şey yok.
Abi şu merdivenleri yapmasalar daha iyi.
Aşağıdan nasıl gelmişsin sen be?
Onu diyor şöyle bir doğal
Mucize tank.
Kayayı nasıl, o kayanın içine nasıl
buradan nereden çıktı bu tank? Nereden çıktı?
Bakın arkadaşlar.
Tankın içinde de bir asker var ha. Bir tane iki tane asker yok. Asker var burada. Gazi anlat ya.
Hadi ya lütfen bak.
Hadi Gazi. Hadi Gazi ya.
Hadi Gazi kardeşim.
Evet, bilmediğin kadarıyla bir asker olarak.
Bir asker olarak nasıl olmuş bu olay? Buradan mı çıkmış?
Yani ben e, YouTube'da videosunu gördüm. Bir doğulu bir askerimiz buraya çıkartmış ama düz bir yolda gidiyordum ben diyor normalde diyor. Sonra bir bakmışlar, hadi buradan indir demişler. Adam demiş ben nasıl indireyim buraya? Buraya nasıl çıktı demiş. Düz bir yoldu demiş. Yani bunda ilahi bir şey görüyorum ben. Yani muhtemelen yani başka tabii burada yollar falan yok.
Şuradan gelmiş, şu aşağıdan böyle gelmiş. Bu burası tankın arkası oluyor değil mi?
Bura tankın arkası. Yani namlu
Yani kafa haliyle şeyle dönmüş sonradan.
Normal.
Ağırlık merkezi olduğu için.
Yukarı doğru gidiyormuş. Burada tank.
tabii tabii yukarı doğru çıkıyormuş, evet.
Böyle yukarı doğru çıkıyormuş.
Buraya kadar gelmiş yani.
Ama kafasının döndürmesinin meselesine, meselesine
Zaten zaten şöyle diyorlar. Bu tankı gördükten sonra kaçmış Rumlar buradan.
Hmm.
Ga- Gazi, Gazi bak.
Yoksa yani bu tank
Aşağısı burası aşağıdan çıkıyor asker ama burada mevziler var.
tabii Rum mevzileri var burada.
Rum mevzileri, Rum mevzileri bu tankı burada görünce adamlar şaşırıyorlar.
Görünce hatta ne diyor biliyor musun?
Ha.
Bir tane asker yolunu kaybediyor, tamam mı? Yolunu kaybeden bir asker birliğinden kopuyor, bizim Türk askeri bir Rum mevzisine denk geliyor, tamam mı? Bakıyor ki Rum mevzisi Türk askerini görünce Rumlar aa Türkler geldi diye kaçıyorlar. O bir asker kaçırıyor onların hepsini.
Evet.
Türkler geldi diye.
Ama onun etrafında evliyalar var tabii.
Tabii canım.
Şehit askerlerimiz var.
Aş- etrafında kaç asker gösterdi Allah onu bilemiyoruz tabii ki.
Çanakkale'deki. Evet. Tabii tabii.
Onu bir asker olarak görüyor.
Arkadaşlar bu gördüğünüz yol eskiden çok daha darmış. Tanklarımız burada ilerlerken pusuya düşmüşler ve bu tank mayına basmış. Haliyle paleti parçalanmış. Arkadan gelen tank da yolu açmak için bu tankı ittirerek aşağıya itmiş. Ve burada çok çetin savaş olmuş arkadaşlar. Olayın aslını anlatan iki tane de gazimiz mevcut. Onların ağzından duydum bunları. Arkadaşlar burası askeri bölge olduğu için
Hayırlı nöbetler.
burası askeri bölge olduğu için burada biraz güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz. Evet, burada arabaları bırakacağız. Yürüyerek gideceğiz kalan kısmı.
Değerli misafirler, Mavi Köşk'e hoş geldiniz. Buyurun.
Ya yasak mı içeride?
Sizden ricam kamerayı kapatmanız.
Ee, burada kayıt yapılıp tur şeklinde geziliyor. Burada da tarihçesi yazıyor. Burası, burası arkadaşlar tamamen askeri idarede. Haberiniz olsun. Öyle salla pati geçemezsiniz. Ben de zannediyordum yani bir köşk. Özel baraj gölü var arkadaşlar.
Çekim yapıyor burada ya. Evet. Daha biz
Aslan birçok kültürde gücün ve kudretin sembolü olmuştur. Burada da aslanlı küp köşkün koruyucusu ve bekçisi konumundadır. O dönemler için şarapla olan bu küp, arkasında bulunan devir daim motoru sayesinde aslanın ağzından misafirin kadehlerine şarap akıtmaktaymış. Bu sayede şarap ihtiyacını gideren misafirler eğlencelerine taverna veya havuz başına geçerek devam ederlermiş. Turumuza dilek havuzu ile devam ediyoruz. Buyurun.
Şimdi bak.
Bizi atıyorlar bak.
Mavi bir göz şeklinde tasarlanan bu havuz o dönemler dilek tutmak isteyen misafirlerin uğrak noktalarından biri olmuş. Dilek tutmak isteyen misafirler havuzun önündeki kırmızı taşın üzerine geçip yönlerini köşke doğru dönerek sağ ellerine almış oldukları bozuk parayı sol omuzlarının üstüne atmak suretiyle dileklerini dilemişlerdir. Paranın havuz içerisinde tura gelmesi halinde dileklerinin kabul olacağına inanmışlardır. Denemek isteyen misafirler deneyebilirler. Ise geri gelmekte. Bunun sebebi ise görmüş olduğunuz bu iki amfi ve merkezdeki taşın altının sekiz metre kadar boş olması.
Konuş Enver.
Rivayete göre avukat olduğu söylenen Pavles duruşmalarına burada hazırlanıp kendisine özgüven kazandığı söylenmekte.
Ha, anladım.
Ekoyu sadece kişinin kendisi duyabiliyor.
Konuşsana.
Konuşma sesiniz yeterli olacak. Bu sayede silahlar önce köşke, daha sonrasında ise adanın içerisine sevk edilmiş. Bu noktanın ve yapının özelliği vadinin neresinden bakılırsa bakılsın ne bulunduğunuz bölüm ne de köşk görünmemekte. Burada havanın güzel olduğu dönemlerde gündüzleri Toros Dağları, geceleri ise Mersin'in Anamur ışıkları görmekte. Karşımızdan Mersin Anamur'a bakıyor. Karşımda görmüş olduğunuz baraj Türkiye'den getirilen tatlı suların biriktirildiği Geçitköy Barajı'dır. Hemen altımızda küçük bir oda genişliğinde köşkün savunma merkezi yer almakta. Görmüş olduğunuz merdivenli yol ise oraya gidiyor. İçerisinde bulunan pencere sayesinde vadi sağdan ve soldan net bir şekilde izlenebilmekte. Köşke yönelecek olan herhangi bir saldırıya karşı o dönemler içeride silahlı bir muhafızın köşkü koruduğu söylenmekte. Karşımda görmüş olduğunuz beyaz yapı ibadet etmek amacıyla yapılmış. Müslümanlara mihrap, Hristiyanlara ise altı verilmekte. Evet, turumuz burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Burada bakayım ekoyu alabilecek.
Bunlar yapıyor. Eko'yu bak, Eko'yu bilmiyorum alabiliyor mu kamera ama şunlar yapıyor. Ama muhteşem ya.
Gerçekten burada eko yapıyor.
Aynen.
Kulaklara geliyor.
Şey yapıyor mu buradan? Hani şey sesleniyormuş ya buradan. Bak burada, bak burada yok mesela.
Dur yolcu.
Bak şurada yok.
Bilmeden geçip bastığım bu toprak.
Şuraya gel, orada yok.
Bu Köşkün içinde çekim yapmak yasaktı arkadaşlar. Pavlidis adlı bir avukatın yaptırdığı bu köşk gerçekten içerisi muhteşem, zenginliği yansıtıyor. Ama burası her türlü kirli kötü işlerin planlandığı silah kaçakçısı Pavlidis'in evi. Kıbrıs'taki bütün katliamların da planlandığı bir yer. Buranın adının Kanlı Köşk olmasını Ali abim özellikle teklif etti. Çok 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 zenginliği yansıtan bir köşk.
Sağ sağ. Budut. Abi olmuş ama bahçe sahibinin ya.
Erkek yeri burasıdır. Aşağıdan kadın yeri, burası kadın yeri.
Tamam.
Erkek burası. Tamam burayı.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.
Bir şey.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasıl yapmamız gerekiyor kardeş?
Ben de tam misafirim ama abdesthane şeyi orada.
Heh. Abdestimiz var da.
Tamam. Hoca efendi orada biraz.
Orada mı türbesi? Ha, buradaymış türbe. Selamünaleyküm hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Yer var mı burada ya? Lan yemekleri beğenmemiş.
Soldan mı?
Beğenmedik gibi olacak.
Falan değildir herhalde.
Lefke sokaklarında dolaşıyoruz.
Gördü değil mi o?
Lefke'deyiz. Ağaçlarda hem portakal var hem çiçek var. Ama bir kokusu var, anlatamam. Portakal çiçeği.
Bunlar niye toplamıyor adamlar ya?
Oh.
Gözden çıkarmışlar sanki.
Şu çiçeklere bakın, portakal çiçeği. Ne kadar güzel kokuyor. Toplamamışlar, dallarında duruyor. Sıkma portakal. Bu mandaline benziyor ama sıkma portakal. Bunları toplamamışlar. Para etmiyor diye.
Abi sen yayınlarsın ondan sonra.
Akasyalar açmış arkadaşlar burada.
Var burada da var.
Burası, burası İstanbul'dan bir ay önde her açıdan iklim olarak. Lefke'de Mahkemeler Camisi.
Eleştiri olur. Burası
Bunun bahçesinde kahvaltımızı yapıyoruz. Burada iklim çok değişik olduğu için her yerde meyve ağaçları var. Ama en çok bu Malta eriğinden yedik desek doğrudur. Her taraf Malta eriği olmuşlar. Portakallar her yerde zaten. Man, limon ve portakal her yerde. Burada o kadar kıymetsiz ki bakmıyor insanlar. Yerlerde, ağaçlarda bak görüyorsunuz. Her yer dolu. Genelde bunlar sıkma portakal. Bir de portakal ağaçları çiçek açmış. Yani toplamıyorlar ama kokusu o kadar güzel ki. Portakal çiçeğinin kokusu insanın içini ferahlatıyor. Akasyalar bile çiçek açmış. Takım burada çalışıyor. Kahvaltıyı hazırlayacağız.
Kokuyor, mis kokuyor. Necmi, mis, mis kokuyor.
Evet abi.
Buranın mis kokusunu.
Mis kokuyor her taraf.
Abi,
Bunları akmış.
Abi kokuyu nasıl yansıtacağım bilmiyorum.
sana sana özel tabak getirdim abi ya.
Şöyle yap ben. Allah razı olsun.
Menümüzde sucuklu yumurta var, şokella var, salatalıklar var,
Abi. Bak bak bu bu tabak bu tabakları kullan.
hellem peyniri var, zeytin var.
Yani bu, bunlar
Abi bitsin, tabakları geri götüremeyeceğiz. Çöpe atacağız şunları. Mecburen kullanalım gitsin.
İçeride Gazi arkadaşımız caminin içinde
Bunlar çöp olacak. Götüremeyeceğiz.
Caminin mi?
caminin.
Ya hiç bulaşma bence.
sıcak su makinesi var. Orada suyu
Yıkadım ben bunları.
Hiç gerek yok ya.
ısıtıyor.
Bunlar bizim atacağız yani. Sonuçta ne yapacağız? Bunları getirecek halimiz yok. Vermişiz parasını, kullanalım.
Ama abim de yıkamış gelmiş ya.
Neyse peki.
Abi cami için yıkamış oldu.
Size bir de caminin içini göstereyim.
Olsun. Gazi verdi bunları.
Dur abi, elimde kamera var. Kapıyı açacağım. Camiyi tanıtacağım. İki işi yaptırırsın bana. İnşallah kırmam.
Yok yok kırmazsın. Gazi'ye ver. Gazi yıkadım onları.
Gazi.
İhtiyaç yokmuş.
Bunlar kullanmıyoruz mu? Bunlar kullanılmayacak.
Evet, burada sıcak suda ısıtıyor. Burası da camimiz arkadaşlar. Namazlarımızı eda ettik burada.
Ali. Hırka-i Şerif Camii.